Evet arkadaşlar, yeni güne hoş geldiniz. Bir tane alacaksın. Evet tamam. Bakalım bugün ne çıktı al ya. Ana böyle bir cımbız çıkmış arkadaşlar.
O kimin anne?
Bakın. <clears throat>
Kimin?
Şöyle arkadaşlar, bugün bir cımbız çıktı. Dün bunlar çıktıydı. Şöyle kahvemiz. Arkadaşlar biz Alya'dan şimdi birazdan gideceğiz. Dedim gitmeden önce böyle şeylerimizi açalım. Bugün böyle 8 numarayı açacağız.
Anne ben Anne ben hangi numara istiyorum bence?
Ya da 7. Bence dur bir dakika. Şunu Bakayım bu açıldı.
Anne.
Bunu açacaksın. 8 numarayı.
Tamam açayım. Bunu mu?
Evet anne.
Nasıl açılıyor?
Dur bakayım.
Bakalım hangisi çıkacak.
<laughs> Açarsın annem, alabilirsin.
Oldu sanki anne. Bakın neye? Alın bakayım arkadaşlar. Tavuk mu sence?
Yiyebilirsin ya annem. İşte böyle arkadaşlar, bunu da açtık. Kahvemizi de açalım. Gitmeden önce biz hazırlandık. Evden çıkacağız. Annemgile gideceğiz Alya'dan. <coughs> Bakalım. Şöyle. Aa, bakayım annem şunu.
Tamam, onu da severim.
Ay bunu da yan. Aç annem hadi. Yok, onun yanındakini annem. Yanındaki ne? Şunu şunu. Aferin kızıma.
Alamadım anne. Ay.
Yardım edeyim mi?
Yok. Alamadım. Şöyle.
Aferin annem.
Anne bak. Siyah kahverengi.
Bakayım hangi ne yazıyormuş üstünde? 11 numaradan.
Evet.
Kahvemiz de böyle çıktı arkadaşlar bugün.
Evet. Akşam.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle bakın arkadaşlar, bu kahve ve bu bugün çıktı şöyle. Bunlar dün çıkanlar şöyle.
Anne ben de bakabilir
Bunlar işte çıkanlar var annem.
Anne hemen bir bakmam lazım. Üstü üstte.
Böyle arkadaşlar biz de Alya'dan hazırlandık. Valla Orhan öğlence Orhan işe gidiyor arkadaşlar. Biz de Alya'dan şeye gideceğiz. Annemgile dedik çıkak gidek.
Anne, şimdi çok susadım.
Evet dur annem bir dakika. Bir ceketimizi falan giyinelim. Arabaya binek.
Tamam.
Hadi ondan sonra gidiyoruz arkadaşlar.
Ay bunu da götür.
Biz geldik annemgile. Alya da hemen böyle oyuncaklarını aldı burada. Oyuncaklarıyla oynuyor değil mi annem?
Evet.
<laughs> Arkadaşlar ben Begüm'e gidiyorum şimdi. Annemgilde. Ben de az dedim uzanayım dedim. Neyse ondan sonra Begüm'le konuşurken arkadaşlar Begüm'e dedik buluşmaya karar verdik. Az bir Begüm'le dolaşıp geleceğiz şimdi. Çıktım geri evden vallahi arkadaşlar, annemgilden yani. Gidiyorum. Begüm'ü alacağım. Bir burada annemgilin burada ikinci el mağazası var. Oraya bir bakmak istiyorum arkadaşlar. Geçen bir kere Orhan'la da gittiydim ben oraya. Oraya bir gidelim. Şöyle geldik arkadaşlar. Bakın giriyoruz. Begüm sen... Oh ya. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar ne var ne yok. Şöyle süslemişler buraları. Bardaklar. Bu neymiş? Klarinet. Buraları da hep böyle Noel şeyleriyle süslemişler arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın burada da güzel bardaklar varmış. Annemin verdiği bardağa benziyor. Sanırım.
Şu lambalar güzelmiş arkadaşlar. Bakın yıldızlı. Tam böyle Noel zamanı için. Arkadaşlar biz çıktık şimdi. İkinci el mağazasından bir şey bulamadık. Hiçbir şey yoktu. Şimdi biz çarşıya geldik şöyle Begüm'le. Bir de buraları dolanacağız arkadaşlar. Bakalım bir. Böyle eskiden arkadaşlar Begüm'le buraları çok gezerdik. Artık hiç gezmiyoruz. Şimdi anlaştık ama arkadaşlar bakalım bir haftaya falan bir beraber yemeğe gideceğiz değil mi bey? Arkadaşlar bakın şöyle bir Blokker'a geldik. Bakalım bir Blokker'da neler var arkadaşlar. Ana bunlar 1 euroymuş o kerstboom. Ama galiba arkadaşlar var benim evde. Çatıya daha çıkmadık ama çıkalım bir çatıya beraber bakacağız artık oraya da. Güzel şeyler var. Şöyle ağaca asmalık. Hangilerinde ucuzluk var arkadaşlar, güzel. Şöyle bakın. Şu mumlar da güzelmiş. Ana çok hoş. Şu da hoş. 2 euroya. Ama bakın ay düşürdüm. Ama bunlar 2 euro değil mesela. Şu da güzelmiş. Die is ook leuk. Zit daar korting op? Nee, 5 lira pahalı. Şu 3 liraymış. Yok o güzel değil. Bakın hep ucuz. Ana bunlar var ama bunlar da çok güzel değil. Mesela bunlar hep bitmiş arkadaşlar. Neler varsa. Ağaca asmak için şu da güzelmiş.
Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bakın Blokker'da da. Ben bir tane böyle bir mum aldım arkadaşlar. Şöyle düşmüş 2 euroya. Onu alayım. Gel. Şöyle bakak başka neler var. Bakın 2 plus 1, iki tane, 3 tane alıyorum. 2 tanesini ödüyorsun arkadaşlar. Oyuncaklar Blokker'da. Ama oyuncak almıyorum arkadaşlar. Bizim ev zaten olmuş bir oyuncak şeyi mağazası. Bizim iş yerinde de bir tane yaşlı adam var arkadaşlar. Hep böyle pizoz yapar. Bunlardan. Burada böyle yılbaşı için süslemeler. Blokker'da da güzel şeyler var arkadaşlar gerçekten ama ihtiyacım var mı onu bilmiyorum. Şöyle kış geldi arkadaşlar, bakın burada nasıl güzel böyle su koymak için, sıcak tutmak için şeyler var. Ne kadarmış fiyatları? 13. Onu küçükler 10 lira. Bakın burada da bunlardan varmış arkadaşlar Blokker'da. 4 euro bir tanesi. Arkadaşlar bakın Alya'dan babam da şöyle gitti bize pizza aldı. Biz de pizza yiyeceğiz şimdi. Gel annem otur.
Olmasa Alya'ya hamur yoğurtladım.
Aa, hamur da var. Hamur da yiyeceğiz.
Alya fasulye pilav da yaptım
Aa, götürdün mü kızım?
Önce pizzadan başlayacağım. Pizza, pizza, pizza.
Olmasın. Şuradan tabak ver çabuk.
Annem dedi bir gitti bak içecek varsa içecek al dedi. Bakayım dolapta içecek yok. Bakalım burada annemin dolabında ne içecekleri var. Kola var. Süt. Süt içmeyiz. Şöyle şunu alayım arkadaşlar.
Şöyle şey yapsana kızım, buna kaşla yedirmeyi Bilge niye öğretmiyorsun kızım sen?
Niye? O biliyor.
<laughs> Dedenin donmuş kızım.
Yer o yer. Kurban olayım anne saçını bir bağlasın.
Saçını bağla. Bir de
Şöyle arkadaşlar bakın annem fırına böyle ekmek de sürdü. Anne bu ekmek ne var içinde?
Biraz sıcak. Birazcık sıcak.
O pizza broodje.
Pizza broodjes'miş.
tereyağlı.
Pizza ekmekleri tereyağlı. Şöyle yiyoruz arkadaşlar. Bakın pizzamız da Fasından Pizza Emmo'dan. Alyam da çok seviyor. Alyam da yiyor. Tamam. Tamam annem. Pizzandan ısır.
Ama o biraz sıcak.
Sıcak değil, sıcak değil.
Serdar abisi pizza yaptı ona değil mi kızım?
Bak tadına. Şöyle arkadaşlar biz de kahve yaptık şimdi.
Ya oğlum bunu böyle çevirince babacığım sana öğretemeyeceğim bir şey ya.
Annemgilde kahve içeceğiz. Şöyle bakın. Şunları getirdim.
Güle.
Ben de dün Almanya'dan aldıydık ya. Bunun tadına bakacağız şimdi annemle. Babam da böyle cevizle hurma yiyor. Şöyle kahvemizi aldık arkadaşlar. Çok merak ettik. Şimdi tadına bakacağız.
Bilmiyorum.
Acaba fotoğraf makinesi mi? Ha?
Güzel içi marşipanlı bunun.
En sevdiğim yer.
Kızım bunun ayakkabıları.
Gelirler.
Acaba o yer merak ettim.
Yok onlar.
Çok merak ediyorum.
Ama korkma. <laughs>
Korkmam. Çok korkmuyorum aslında.
O ne annem? O ne? Alya?
O ne anneciğim? Kuru kafa.
O ne? O ne?
Dede.
Ne?
O kutuyu da al oradan Erdal.
Bunu gözüne tak böyle.
Takmazsan
Gözlükleri tak.
Heh.
Böyle takayım dede.
Şeyi de çalıştırdın mı Erdal onu?
Ya nasıl yapıyordum ben bunu unuttum.
Dede.
Dede öldürüyor, yakalıyor. Yakaladı dede, bak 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 yakalıyor.
Yanıma gel dedeciğim. Hah, hah. Ben seni özledim fıstık kız.
Arkadaşlar babam da böyle Türkiye'den konuşuyor. Bakın Zümra'dan.
İyilik dayıcığım.
Halamın kızı Zümra.
<laughs>
Zümra el salla. <laughs>
Kim kızım bu? Bak. Kim bu kızım?
Herkese merhaba arkadaşlar. Biz eve geldik annemgilden. Arkadaşlar.
Anne. Ben kutuyu açmak istiyorum.
Ama yarın açacağız pembe kutuyu yine. Her gün her gün olmaz. Onu günde bir kere açıyoruz.
İstiyorum.
Arkadaşlar.
Eminim anne, eminim, eminim.
Tamam, bir dakika sonra. Ondan sonra arkadaşlar biz geldik işte, ben hemen bir şöyle bir ortalığı falan toparladım. Bu oyuncaklar hariç tabii ki. Arkadaşlar ondan sonra dedik yatalım, saat geç oldu değil mi annem? Alya sütün de işte arkadaşlar. Annesinin gülü. İşte böyle arkadaşlar, biz yatıyoruz, Alyoş'umla yatmaya gidiyoruz. Yarın görüşmek üzere inşallah arkadaşlar.
Anne ben bir kutu
Tamam, bir dakika. Videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone de olun arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Yarın da bakalım inşallah ağacımızı süsleriz. Ağacımızı süsleyelim arkadaşlar. Evimize bir neşe gelsin. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.